sakıya himmet kıl kadehlerine aşkın şarabını koy aşıklar dert bir kez geçince derman yerine kar etmez haline çay aşıklar belayı tatmışlar bir bakışından ta eleste çıkmış o kılıçıkından dünyaya gelirken ağlayışından anla meramını oy aşıklarım Nefaktu sırrından bir işaret ver. Kündü kenze gözlerinden yol gider. Nazarın ok olur, odemde gözler. Canına kasteden yay aşıklar. Senin adın olmuş zikri evradı. Kalmamış rızandan başka muradı. Bilmez kölelikte bulduğu tadı, Sultan, ağa, paşa, bey, aşıkları. Elinden bir yudum badeyi içen öptelan oluyor. Sen diyor, hep sen. Dizinin dibinden uzakta geçen gününü bir asra say aşıkların. Uzak dursa olmaz, yaklaşsa olmaz. Hiç dolmasa olmaz, az taşsa olmaz. Çöle düşse olmaz, dağ açsa olmaz her şeyi bir garip şey aşıkları. Maddup sensin, talep sensin, talip sen Oyun sen, her durumda galipsen. Gülümsersin bizi bizden alıp sen. Acırım haline, vay aşıklar. Gülüşünde saklı elvedud şanı, Bir şan ki zapt etmiş iki cihanı. Sen bir gül, ah demez. Vallahi canı yanmaz derisini soy aşıkların. Sevgilinin sevdiğine sevgili olmadan bilinmez sevginin dili. Belki bu sebepten aşkın menzili nefes aldıkları köy aşıkların her şeyi var eden birin hatırına. Alemlere rahmet erin hatırına. Vakıya kul olan yarın hatırına Duy bu feryadını, duy aşıklar Kül eder bu feryat can ile Sussam da duyarsın gerçi sen beni Kimi senden ister, kimi de seni Saki bizim olsun, mey aşıklar.